Arkadaşlar şöyle gelin biraz. Davulcular şöyle gelin. Hüseyin Başkanım. Evet. Sayın Olcay Bey, şöyle gelin, yönetim de gelsin hocam. Bu, bu işler siz olmadan olmuyor. Gece gündüz demeden büyük emekleriniz var. Evet, değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, şu anda baş pehlivanlarımız er meydanına bir o bir köşeden bir bu köşeden akın akın gelmeye devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Serkan Serttürk er meydanımızda. Hoş geldin diyoruz. Evet, Muğla Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca adına güreş yapıyor. Ali Yanatma er meydanımızda, hoş geldin diyoruz. Gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in pehlivanı. Aslı nesli Yeşil Bursa'nın öz evladı. Yalçın Öncül er meydanında. Hoş geldin diyoruz. Evet değerli Bursalılar, yıllarca minikten başa kadar Yalçın ustası gibi diğer ustaları gibi Bursa'yı her kategoride en iyi şekilde temsil etti. iki bin yirmi dört yılı C V